Usta T V ekranlarına hoş geldiniz. Ben Tümer Ferhatoğlu. Dostlar, bugün sizlere çok aslında göz ardı edilen çok tehlikeli bir durumdan bahsedeceğim. Lütfen dikkatlice videoyu atlamadan izleyin. Şimdi ani su ısıtıcı ve çok masum gözüken burada bir duş başlığı var. Şimdi burada ne sıkıntı var diyeceksiniz. Bu arada şofbenin üzerindeki düğme de ikinci rezistansa bağlanmış bir dimmer, on kilowattlık dimmer var. sıfır ile dört kilowatt arasında oradan ayar yapılabiliyor. Şimdi diyeceksiniz ki burada ne var? Tehlikeli. Arkadaşlar şöyle altına bakıyoruz. Kesinlikle su çıkışına müdahale etmeyin. Tamam, etmeyelim. Neresine diyoruz ki? Arkadaşlar bu çok fonksiyonlu duş başlıklarının bazılarında suyu açıp kapatmak için burada bir tane vana var. Yani şöyle bak, gerçi ben yapıştırdığım için basılmıyor ama buraya bastığınız anda bu arkadaş kapanıyor ve su çıkışını kapatmış oluyor. Bunların içerisinde basınç ventili olur. Bazılarında, bazılarında olmaz. Yani mekanik bir sistemdir. Yüksek basınç olduğu zaman oradan suyu tahliye eder. Şöyle, bunda var mı yok mu hatırlamıyorum inanın. Ama onlar da bazen zaman içerisinde kireçleniyor ve e, kapanıyor. Bazılarında da olmuyor. Şimdi duş başlığının üzerindeki düğmeye bastınız. Su çıkışı oradan kapandı. O arada elinize attınız. İşte o birkaç saniyelik süre içerisinde su çıkışı olmadığı için cihazın içerisinde içerisindeki su o kadar yüksek sıcaklıklara çıkıyor ki basınçtan atamıyor kendini. Bu sefer içindeki hazne oluyor bir dinamit. Yani bomba gibi patlıyor. İnternetten bulduğum fotoğrafları ekliyorum. Arkadaşlar çok ciddi yaralanmalar, e, hatta ölümle bile sonuçlanabilecek şeyler olabilir. Sonuçta cihazın içerisinde elektrik de var. Orada bir patlama olduğu zaman aynı zamanda suya da elektriği verecek. Yani çok çok tehlikeli bir durum. E, lütfen bu tarz duş başlığı alan arkadaşlar e, şu açma kapama olayını kesinlikle Japon yapıştırıcısıyla mı artık yapıştırır, epoksiyle mi yapıştırır, neyle yapıştırıyorsa yapıştırsın. Konu çok önemli ve çok tehlikeli bir durum. Lütfen bu durumu göz ardı etmeyelim. Çünkü canımız her şeyden daha değerli. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup başka dostlarınıza kanalımızı tavsiye edip o güzel yorumlarınızla bizden esirgemeyi lütfen ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.